Pharsa nasıl olmuş? Oynanabilecek düzeyde mi?
Till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Şunun bekleme süresini azaltıyor her ulti yükseltmesi ve artık Q görüşü, Q vuruşu çalılara görüş açacak. Mış, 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 mış da mış, mış, mış. Rakipten kim var? Lunox. E güzel. Şimdi bu build'ime bir bakayım.
You don't know how close death is.
Yıldırım Copa iyidir abi. Severim. Böyle bir tane kafasına yerleştireyim abi. Enerji kalkanı özelliğine sahip düş kule yakınında kahramanları yüzde on beş hasar azaltma sağlar.
I, they are wings.
Ha, artık kule altı. Ne yapıyorsun lan? Bot musun oğlum? Bu bot mu? E, fiskeyi de attın deli.
First blood. That was amazing!
Ya bunlar ne ayak? Yukarıya bir gank çıkalım hemen serisinden. Hani bir biraz etraf kontrol. Ananı avradını ölüyorum. Ölmüyorum. Abo, bunu unutmuşum.
Ally has been slain.
The higher you fly, the more you see.
Kanka minyon almam lazım. Az önce de kaçırdım. Teşekkürler. Güzelmiş lan bu. Kule yakınındaki kahramanlar yüzde on beş hasar, artık öyle zırt pırt kule altı girmeyecekler.
Need assistance.
Bunun da süresi düşürülmüştü sanıyorum ki. Öyle bir şey mi olmuştu? Tam emin değilim ama bakacağız. Oo, Pharsa'nın hasarını özlemişiz ya. Güzel, ultimi çalışıldı. Abi görüşüm gene yok. E, tanksız mid oynanmıyor ya.
Nothing will stop my justice.
Manyak mısın oğlum? Niye üzerime öyle atlıyorsun? Ben seni keserim ki. Aga bu adamda bir sıkıntı var. Kankam kaç. Vallahi tutmaya çalıştım bir tur ama. Güzel.
Attack the turtle. Okay.
Rakip, rakip artık Pharsa görmeye görmeye bence Pharsa'nın hasarını unutmuş.
Assistance.
Revenge has blinded me.
Adam direkt üzerime atlıyor. Garip garip fiske basıyor. Bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun kankam?
Feel my pain.
Bu sezon başı çok enteresan bir durum.
Ah,
Tank. Gez kardeşim. Sabah akşam gez, tamam. O Lunox'a vurma. Çalılara bakma. Gez. Lunox morun da adam gitti vurmadı.
I am driven by revenge.
Midden dümdüz gitti böyle. Biraz aşağıya mı oynasam acaba?
Feel my pain.
Şu an beni gören olmadı. Lord'da adamlar.
The enemy has slain the turtle.
Kaldılar. Oğlum adamı ne öyle mi atıyorsunuz? Adam atmasanız alan bir de. <laughs> Abi burada.
An enemy has
Ah onun kili bende kalsaydı var ya.
launch attack.
Evet, Julian'ın sadece şeyini değiştirmişler. Ee, form yani savaşçı büyücüydü galiba. Şimdi suikastçı büyücü olduğu için Midas'tan yararlanamıyor ama hasarı galiba aynı. Yani vurduğu damage'lere bakılırsa hasar aynı gibi görünüyor.
Revenge blinded.
Sarıyı bir bas bakayım kankam sen ya. Evet, ne güzel sarı basıyorsun maşallah. Evet, orada Johnson vurdu ama Johnson da öldü sanıyorum. Kim var lan başka?
Ally has been slain.
Öldün kankam, çık.
Has been slain.
Hmm, bak şu, bu tehlike.
Ally has been slain.
Güzel. Tutamadı.
Launch attack.
My world is the sky.
E, kes artık bir zahmet.
Enemy has been slain.
You don't know how close.
<laughs> Rakip çok garip oynuyor abi. Kill uğruna özellikle Lunox bayağı satışlarda.
Var, let us sail the wind.
Bravo Johnson.
An enemy has been slain.
The higher my world is the sky.
Has been slain.
Tigreal niye sürekli beni alıyorsun aynı noktadan ya? Gına geldi ha.
Killing spree! Shut down. Enemy double kill.
Adama bile şu sağ çalıdan çıkıp çıkıp beni almaya çalışıyor.
Retreat from the turtle!
Abi şu an çok riskli bir nokta.
Ult is not ready. Attack the turtle. Understood.
İskenin süresi mi uzamış? yüz yirmi saniye.
Understood.
Nothing will stop my justice.
Zaten yüz yirmi idi değil mi bu? Doğru.
My world is the sky.
Enemy has slain the turtle. You have slain an enemy.
Arkadaşlar buyurun.
Double kill.
Güzelsiniz. Çok güzel olmuş ama ya. Her seviye atladıkça şunun süresi düşüyor ya. Rakibe vurmak için gayet ideal. Bak gene aynı noktadayım ve <laughs> gene şey gelirse Tigreal şaşırmam yani.
I am driven by revenge.
Ops. Gene Tigreal geldi ama
Mega kill.
ölüyordum az daha. Bak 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 hareketlere bak hareketler. La ne yapıyorsun?
Nothing will stop my justice.
Abi rakip Lunox'u alsın. Tamam mı? Bir tane büyük minyon koysun oraya. Arbalet minyon. Daha çok iş yapar gibime geliyor. <laughs> Hmm. Abi Lunox'u gördükçe oyunu ciddiye alasım gelmiyor.
You don't know how close death is.
Biraz içerlemiş gibisin Lunox'lu.
Turret.
Ha?
Rampage. Our turret has been destroyed.
<laughs> Ananı.
Battle spell in
Kuş olur uçar.
Our turret is under attack.
<laughs>
Revenge
Of.
Has been slain.
has blinded me.
Dört kişiler moruk.
Initiate retreat.
Bizimkiler yine koridor satmacalarda. Maşallahları var. Biz koridorun muhatabı kim abi?
Let us spread our wings.
Shut down.
Adama bak, inadına geldi. Kulenin altına girdi. Fık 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 yaptı. Öldürdü beni.
Our turret has been destroyed.
Lunox dehşet ya. Lunox Baba Pro otuz bir.
An enemy has been slain.
The higher you fly, the more
Güzel giriş. Oradan en az üç kill bekliyorum sizlerden.
Enemy has
Birincisi geldi. Hem de en kritikleri. İntikamımı alırım çu. Ben babaannen Koçovalı. Sakin ol oğlum, ulti atmana gerek yok, keseceğiz la kardeş, sakin ol la. Gir abi orada.
Attack the Lord.
Hadi Engiler yapalım hadi abi.
feel my pain.
Böyle küçük dokunuşlar karakterleri oynanabilir kılıyor ya. Güzel olmuş bu küçük dokunuş.
An ally has slain Lord. Request backup.
Bir de şu kuş olma olaylarını çok hafif daha azaltma olsaydı.
Driven by revenge.
Kardeşim o skill'i öyle atma. Bak öleceksin. Kalabalık ortama girerken üçüncü skill'e basma. Kaçmak için kullan.
Understood. Launch attack.
Kaç saniye oldu şimdi bunun ultisi? on dokuz nokta altı saniye. Biraz kullanım süresi olsak on dört on beş saniye falan olur galiba.
Feel my pain.
Fell into
Ya Çuğ Efendi.
Destroy the turret. Double kill.
Sen gelir beni kule altı kesersin ama intikamım fena olur.
Has been slain.
Burayı açalım. Üstü de açıyorlar zaten.
Team destroyed.
Aa bak şurada patlama efektiyle birlikte geri savuruyordu. Dur bakayım. Ah be, yetişemedim. Bir onu da denemiş olurduk en azından.
An enemy has been slain.
Bu kim? Selamun aleyküm Lunox abi. Ne yapıyorsun abi? Ya bir git kardeşim, kendini deli gibi yaptım. Bak şapala abi koyacağım alnına harbiden.
Destroyed a turret.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın bak. Bir git. Şapala abi koyacağım şimdi. <laughs>
Nothing will stop my justice.
Adam çıldırmış gibi oyun oynuyor ya.
An enemy has been attack.
Dur kankam, acıma. Yapıştır.
Acıma Tigreal'e.
Change has blinded.
Döner koyar fiske ultiyi dötüne. Bunu da keselim. Geldi bak bak, ben ne dedim? Geldi abi geldi. Baba sinirli baba.
Your team destroyed a turret.
You don't know how to float.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Beni gözüne kestirdi bu bak. Nasıl geliyor bak. Ya bir git çapalı abi koyacağım alnına bak.
World is the sky.
Oyun bitti. <laughs> Abi deli ya.
Victory!
Gerçekten. <laughs> Güzeldi ama. Eğlenceli bir maçtı. Paşa'yı da denemiş olduk. on üç iki yedi. bir üç iki yediden iyidir kardeşim. Herkese like, sizler de bize like.